Merhaba. Bugün türler arası embriyo transferi teorisinin hikayesini anlatacağım. Nereden çıktı? Nasıl çıktı? Ve ondan hareketle nerelere evrildi bu tezler? Onları anlatacağım. Hikayesini anlatacağım daha doğrusu. Niğde'de yatarken, çevrem biliyor Niğde hikayesini. Yatarken Hikmet Kıvılcımlı'nın bir metninde bir cümle okudum. Cümle şöyle idi. İnsan beyni sürekli dönen bir değirmen taşı gibidir. İçine bir şey atarsanız onu övütür. İçine bir şey atmazsanız kendi kendini övütür diye bir cümle. Tabii üstüne de düşündüm. Önemli bir cümle ama. Yani gerçekten de şeyime de yattı. Aklıma ve mantığıma da yattı. Sürekli dönüyor gerçekten. Hareket olmadan bir şey olmaz zaten. Hareketsiz varoluş da olmaz, varlık da olmaz, kozmos da olmaz, beyin de olmaz, hiçbir şey olmaz. Varlığın özü harekettir. Neyse, bunu okuyunca şöyle düşünmeye başladım. Ben beynime, aklıma bir şeyler vereyim. Onu övütsün. Beni övütmesin. Tabii cezaevi koşulları kötü. Bir de idarelerle filan sürtüşüyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Bayağı böyle bir şey. Uzun süre kalorifer yakmadılar. Zor şartlar gerçekten. Üşüyoruz. Neyse, o tarafa girmeye gerek yok. Ben okumaya başladım. Ama genelde de şeyi okuyordum hep. Polislerin felsefenin temel ilkeleri, başlangıç ilkeleri ve de Engels'in Doğanın Diyalektiği. Bakınız, bir kıvılcım nerelere götürüyor. Bir esinlenme nerelere götürüyor. Şeyi okuyordum sürekli. Evrimin subjektif, objektif koşulları, yani iç ve dış koşulları.
nelerdir? Ne demek bu? Bu iç ve dış koşul meselesi, yani bir olgunun, bir oluşumun olabilmesi için iç ve dış koşulların olgunlaşmış olması lazım. İç koşulun olgunlaşmış olması ya da var olması o oluşumun olması için yeterli değil. Dış koşulun da olması lazım. Olgunlaşmış olması lazım ve olması lazım. Bu bende bir şey, nasıl söylerler, hani bir şey çarptı derler ya. Ben de bir şeye sebep oldu. Soruya zaten şeyde Engels de muhtemelen öyle bir örnek veriyor. Benim kafamda bir şimşek çaktı. Evet, öyle demek lazım. Ne diyorlar? Eureka diyorlar ya, Latincesi. Buldum. Aa dersiniz. Onun gibi bir şimşek çaktı. Dedim ki ya yumurtadan civciv çıkabilmesi için iç koşul ne? İç koşul yumurtanın döllenmiş olması lazım. Sağlıklı olması lazım. Yani özü şu, döllenmiş olması lazım. Döllenmiş olmak yumurtadan civciv çıkmasının iç şartı. Bir de ana parametrelerinden ya da ana dinamiklerinden birincisi. İkincisi ne? Bir sabit ısıda belirli süre 21 gün kalması gerekiyor. Dış şart kuluçka koşulu ya da annenin vücut ısısında belirli zamanda, belirli ısıda tutulması lazım o yumurtanın. Dış koşul da bu, dış şart. Buradan ben de şimşek çaktı. Ve dedim ki ben bunu deneyebilirim. Bakalım hakikaten hem Engels'in şeyi doğru mu? Gerçi Engels sosyal ve siyasal olaylar için onu söylüyor ama aynı zamanda da doğadaki olaylar için de söylüyor. Yani sadece sosyal ve siyasi olayların oluşum ve analizi konusunda konuşurken söz etmiyor. O iç ve dış koşullar meselesinden doğadaki oluşumlar için de söz ediyor. Ben böyle bir şeye girdim. Dedim ki ben bunu bir deneyeyim. Şeyde anlattım. Aklın Ayak İzleri kitabında. Çok o tarafına girmeyeceğim. Ben genel hikayesini anlatmaya çalışıyorum.
Şey ettim. 10 tane döllenmiş yumurta istedim idareden. Getirdiler. Döllenmiş yumurta ne demek? Döllenmiş olmak civciv üretebilmenin iç koşulu. Subjektif koşulu. Objektif koşul da dışı ya da dış koşullar. Rıda ısı. Belirli ısıda, aşağı yukarı sabit ısıda belirli zaman tutulması gerekiyor. Dış koşul da o. Dedim ki ya şimdi dış koşulunu değiştirelim. İşte benim kafamdaki şimşek bu. Çakan şimşek. Ya ben bunun dış koşullarını değiştireyim. Dış koşulu ne? Yumurtanın içinde oluyor bu. Ben bunu yumurtayı kırayım. Şeye koyayım. Fincana. Kuluçka şartlarında oluşturayım. Ve ben buradan bir deneyeyim. Bakayım civciv olur mu? Tabii bu deneyi şuradan şey yapıyorum. Çünkü dış koşul iç koşul olunca benim kafamda o şimşekten dolayı bir de şu çaktı. Ya o zaman bir keçinin embriyosunu koyunun rahmine koyalım. Rahim dış koşul, dış şartlar. İç şartlarda döllenmiş yumurta embriyo ya da. Ben bunu koyayım, deneyeyim. Bunun içinde en iyi tabii ben o koşullarda Niğde'de bir keçi embriyosunu bir koyun rahmine koyamayacağıma göre yapabileceğim tek deney yumurta şeyi. Tabii ki şeyler benzeşiyor. Zaten bu tür deneylere bilimde, bilim literatüründe proxy deney derler. İşte deney yapıyorum. Yapayım ben bunu dedim. Yaptım. Heyecanlandım, bekledim. Olur mu, olmaz mı? Acaba bunu ben mi söyledim? Başka yani birileri söylemiş midir? Çünkü şey derler hep orada şunu konuşurduk hep. Ya Aristo mutlaka bunu söylemiştir. Ne aklınıza yeni bir şey gelse herkes Aristo söylemiştir diyor. Gerçekten Aristo söylemiş midir acaba diye ben de bir Aristo şeyine girdim. Ondan sonra bu tarafa doğru kim söylemiş olabilir, nasıl söylemiş? Kendimce araştırdım, araştırdım. Kimse de bulamadım. Nitekim bu sonucu da zaten şimdi şey oldu. Yani kanıtlandı. Ben söylemişim böyle bir şeyi. Yani o türler arası embriyo transferi teorisini ben atmışım ortaya. Neyse.
O şeyden 3 tane, 10 tane yumurta aldım. 4 tanesini kırmadım ki kuluçka koşullarını yerine getirmiş miyimi test edeyim diye. Yani o 4 tane döllenmiş yumurtadan civciv çıkmazsa demek ki ben kuluçka koşullarını yerine getirmemişim. O zaman yumurta şeyden, bardaktan ve fincandan da şeyin çıkmaması son derece doğal. Yani hipotezim yanlışlanmıyor eğer civciv çıkmazsa. O 4 taneden çıkıp da benim bardaktakinde ve fincandakinden çıkmazsa anlayacağım ki benim hipotezim yanlış. 4 taneden kırılmamış yumurtadan çıktığına göre de demek ki ben kuluçka koşullarını yerine getirmişim. Bu akıl yürütmeyle devam ettim, bekledim. 3 tane şeyden, tabii çok şeyine girmeyeceğim. 3 tane şeyden bardaktan şeffaf olduğu için görüyorum zaten bardakları. Böyle siyah siyah bir şeyler oluştu. Civciv çıkmadı kısacası. 4 tane kırılmamış yumurtadan civciv çıktı. 3 tane de fincandan çıktı. Ama bu 3 tane fincandan civciv çıkması beni anlatamam. Anlatılmaz zaten. Anlatılmaz. Beni nelere götürdü beni. Yani çıkmasaydı var ya kahrolurdum gerçekten. Kahrolurdum. Öyle de düşünüyordum zaten çıkmazsa. Çünkü bir heyecan araştırdım. Her tuttuğum adamın koluna giriyorum, volta atıyorum. Ya bak böyle böyle bir şey söylüyorum. Arkadaşlarım da kulakları çınlasın hepsinin. Bana ya Oktay sana düşmez bunu, işte enstitüler var, üniversiteler var, akademisyenler var, şirketler bile profesyonel araştırma yapıyor. Bir de bunun tarihsel şeyi var işte Aristo'dan bu yana ya da şey yapalım, nasıl yapalım, götürelim şeye kadar, Thales'e kadar. Thales'ten bu yana bir sürü düşünür var, filozof var. En azından onlar tartışmışlardır, onlar sözünü etmişlerdir filan. Neyse ben hiç kimseyi dinlemedim gerçekten çünkü araştırdım. Sonra bir de şeye Çapa Tıp Fakültesine ve öteki bir daha tıp fakültesi vardı, unuttum onu. Orada 2 tane hocaya mektup yazdım. Ya embriyoloji kürsüsüne daha doğrusu. Mektup yazdım. Ya böyle böyle düşünüyorum ne dersiniz diye. Oradan bana mektup geldi, cevap. Dedi ki memleketin tabii 12 Mart sonrası memleketin bir sürü meselesi varken bunlarla mı uğraşıyorsunuz dedi. Ben de içerideyim. Niğde'deyim. Memleketin meseleleri.
Hüzünlendim tabii, yani üzüldüm. Neyse, tabii beni hiçbir şey durdurmaz. Çünkü ben buldum bir şey bir yerden. Sonra buradan hareketle. Peki yumurta kabuğunun dışında civciv çıkarıyorsa iç şart ve dış şart, dış şart değiştirildi, yani şöyle söyleyeyim. O zaman bir keçi embriyosu koyun rahminde büyür mü diye bir soru daha sordum. Ben onu büyür diye de düşündüm. Bir soru daha sordum. Oradan hareketle sonra 83 yılında Almanya'da bir enstitü Cüce Afrika keçisini, embriyosunu koyun rahmine implant etti ve doğum sağladı. Benim de bu hipotezim teori oldu. Yani ben şu anda türler arası embriyo transferi teorisinin sahibiyim. Sonra ya o orada olur, işte domuz, işte öküzde olur, eşek, atta olur. İşte bu hibritleri de işte melezlemeyi filan araştırdım. Dışarıdan konuyla ilgili kitaplar istedim. Bir de Niğde çok şeydi. Niğde çok güzel bir ortamdı. Çok güzel kütüphanesi vardı. Oradaki yatan insanlar, siyasiler benim arkadaşlarım. Beni onların entelektüel ve zihinsel birikimleri, kapasiteleri beni besledi. Çünkü kafama takılan soruların hepsini gidip rahat rahat soruyordum, tartışıyordum, sıkıyordum ama bazılarını kulakları çınlasın. Neyse. Sonra bir soru daha sordum. Gene bunların hepsi Niğde'de oluyor. Ya peki şempanze embriyosu insan rahminde büyütülürse ne olur? Bu soru benim insan evrimi hipotezimin ya da tezimin, teorimin hareket noktasıdır. Tetikleyici sorusudur. Zaten böyledir. Derler ki, çok güzel bir tanım var. Şeyin, Amerikalı geçenlerde öldü. Daniel Dennett filozof ama bilim adamı filozof. Yani o felsefeyi bilimle sentezlemiş bir adamdı. Onun bir sözü var.
Doğru soruyu buluncaya kadar yaptığınız zihinsel ve entelektüel faaliyetlere felsefe denir. Faaliyetlerin tümüne felsefe denir. Çok seviyorum. Bir sürü felsefe şeyi var. Tanımı var. Kant'ın da var. Başkalarının da var. Ama bu çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum bunu. Çünkü gerçekten de öyle. Felsefe doğru soruyu buluncaya kadar yapılan zihinsel ve entelektüel faaliyetlerin tümüdür. Bilim de bu soruya yanıt arar ve bulur. Bilim de doğru soruya yanıt arama faaliyetlerinin tümüdür denebilir. Her şey zaten doğru bir soruyla başlar. Sonra insan evrimi ile ilgili literatüre daldım, araştırdım. Tabii orada ne varsa onlarla. Ama soruyorum arkadaşlarımın, gene söylüyorum. Zihinsel birikimleri, kapasiteleri, entelektüel birikimleri beni besledi. Oradan hareketle de geldim son, şimdi yani son şeklini alan insan evrimi teorimi, tezimi, hipotezimi her neyse o şimdi bilimin kucağında duruyor. O hipotez, teori olmadı ama teori o. Yani şöyle teori, bana Amerika'da, ben Amerika'da iki tane üniversiteye online katıldım. İnsan evrimi teorimi sunumunu yaptım. Online konferans verdim. İki tane üniversiteye de in person diyorlar. Şahsi gittim. İnsan evrimi teorimi anlattım. Moskova Üniversitesi'nde anlattım. Danimarka'da Odense Üniversitesi'nde, Odense State University diye bir üniversitede anlattım. İngiltere'de Oxford'da anlattım. Loughborough Üniversitesi'nde anlattım. Gene İngiltere'de. İngiltere'de Royal Society'de, İngiliz Kraliyet Akademisi'dir bu. Royal Society'de Richard Leakey'in doğum günü vesilesiyle düzenlenen bir sempozyuma, konferansa da katıldım ve insan evrimi teorimi sunma şansım oldu. Yani şunu demek istiyorum.
Antropoloji dünyası beni biliyor. Benim en azından insan evrimi teorimi biliyor. Ve şöyle bir, Amerika'da bana şunu söylediler. Şimdi senin bu hipotezin yanlışlanıncaya kadar doğrudur. Bilim dünyası yanlışlasın. Ya da mesela ben şunu da söylüyorum. Verin bana, ben şey yapayım. Deneyeyim. Yani olanak verin, fırsat verin. Aslında bir ülkenin bilim adamı, bir ülke bilim adamına bunu sağlamalıdır. Bunu vermelidir. Ülke yapar zaten bu işleri. Bilim adamına yol açmalıdır. Bilim adamının yolunu açmalıdır. Ki o tezini, teorisini, hipotezini geliştirsin, denesin. Şimdi şöyle bir durum da var. Karl Popper, Avusturyalı. Ben görüşlerine katılmıyorum. Yani şey bulmuyorum. Doğru bulmuyorum onun o şeyini ama şöyle bir teorisi var. Bir hipotez eğer denenerek yanlışlanamıyorsa, yani özü denenemiyorsa o hipotez hipotez olamaz. Zaten denenmiş bir hipotez de hakikaten hipotez olamaz, teori olur o zaman. Yani totoloji gibi bir şey. Sevmiyorum onun bu laflarını. Zaten öbür eleştirilerini de sevmiyorum. Eskiden ben böyleydim, bir şeyler gördüm de ondan sonra böyle oldum filan filan bir sürü şeyi var. Ama bilim dünyasında biraz böyle şey görüyor işte, denenebilir olması lazım hipotezlerin. Ben de deney öneriyorum. Diyorum ki koyun bir tane şempanze embriyosunu insan rahmine, doğum sağlayın. Bunlar olabilir. Bunlar artık kanıtlandı, biliniyor da. Hiç kimse itiraz etmiyor. Dünyada da kimse itiraz etmiyor. Hayır. Önceleri hep diyorlardı. Olmaz. Şempanze embriyosu nasıl insan rahminde büyür? Büyür. Denerseniz görürsünüz. Yapılsın. Ondan sonra görülecektir kafatası hacminde değişim ve büyüme değişiklikleri gözlemlenecektir. Bunları şunun için anlatıyorum. Şöyle bir öngörüm var. Yazı bitiyor. İnsan, yani Sümerlerin olağanüstü icadı artık insanlığın yaşamında o derece ciddi yer kaplamıyor. Artık görüntüler, konuşmalar var. Teknoloji değişiyor. Giderek, giderek, giderek tezleri bile, akademik tezler bile, makaleler bile sözlü olma eğiliminde.
Oraya doğru gidiyoruz. 5 sene içinde olur, 10 sene içinde olur, 50 sene içinde olur, 500 sene içinde olur. Ama gidiyoruz süratle. Çünkü bu daha pratik. Bütün canlıların hayatında pratiğe ve az enerjiye doğru akış vardır. Bütün canlılar hayatında kullandıkları metotları, yöntemleri pratiğe ve kolaya doğru geliştirirler. Bu da bir diyalektik yasa. Onun için o tarafa doğru gidiyoruz. Ben bunları şimdi şey diye düşünüyorum. Hem anılarım, hem de teorimin, tezlerimin merak ediliyor. Çevremde bir sürü insan tarafından. Onlara hikayesini anlatmayı düşündüm, istedim. Evet, böyle bu tür şeyleri çok yapacağım. Videoları. Daha ileriki zamanlarda firarı da tekrar anlatacağım. Maltepe firarını. Yaşadığım ilginç olayları anlatacağım. Anılarımı anlatacağım. Yani böyle bir videolar zinciri yapmayı düşünüyorum. Hayat bana izin verirse, olasılıklar bize izin verirse. Çünkü sonsuz olasılıklar içinde yol alıyoruz. Olasılığa gelmişken bir de bir şiirimi okuyayım. Onunla bitireyim konuşmamı. Olasılıklar ne olur benden yana çalışın. Mesela milyonda bir saniye geç düşsün kiremit, başıma düşmesin yani. Mesela milyonda bir saniye erken geçsin araba, çarpışmayalım yani. Mesela bir ahu gözlüğü pervane edin bana, dönüp dursun etrafımda mesela. Velhasıl her şey yolunda gitsin yani. Ama ben size Tanrı demeyeyim. Siz yine olasılıklar olarak kalın. Olasılıklar ne olur benden yana çalışın. Amen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.